İsmi şarkısı bizim sınıftakilerin şarkısını yazıyorum bu arada arkadaşlar. Mehmet şarkısı. Başkan yardımcı tutamadın, beni çağırmadın. Başkan yardımcı tutamadın, beni çağırmadın. Ama yapacağını yaptın, beş ayla beş B'ye. Ama yapacağını yaptın, beş B'yle beş A'ya. Onları seçtiğin güzel turnuvalara. Onları seçtiğin güzel turnuvalara. Herkes dedikodunu eder. Herkes dedikodunu eder. Bir tek ben yok. Bir tek ben yok. Kalbin temiz ama sıra değiştirdi bana. Kalbin temiz ama sıra değiştirdi bana. Olmaz olmaz ağlarım ben burada. Yapamazsın bunu bana, başkan olacağım göreceksin ya. Bay bay.